Şöyle bir doğru bilinen yanlış var. Hiperaktif çocuklar çok zekidir, aman dokunmayın, tedavi etmeyin gibi bir algı oluşabiliyor bazen. Bu doğru değil, çoğunlukla doğru değil. Çünkü ailelere çocukların dürtüsellikleri ya da dürtü kontrol problemlerinden kaynaklanan söz kesmeleri ya da bazen öğretmenlere hazır cevaplılık, böyle hani peşin cevaplılık gibi geliyor. Bu toplumumuzda genellikle istenilen ya da sevilen de bir şey aslında bakıldığında. Ama tek başına bir zeka göstergesi değil. Aksine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda çocuklar mevcut zekalarından beklenen akademik performansı gösteremiyorlar. Ve özellikle de ortaokul periyodunda bu daha ciddi bir problem oluyor. O yüzden hani özellikle erkek çocuklarında mesela bu bir zeka göstergesidir. Çok parıltılı, çok zeki bir çocuk demektense acaba burada normal dışı bir durum mu var diye şüphelenmek daha doğru olur bence.